Arkadaşlar merhaba, adım Simge. Kanalımı yeni açtım. Bundan dolayı yakınlarınıza kanalımı tanıtırsanız çok sevinirim. Kanalımın içeriği hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Kanalımda kullanmış olduğum kozmetik ürünlerinin karşılaştırılmasını veya yorumlamasını yapacağım. Bunun dışında saç ve makyaj olaraktan bazı uygulamalar yer vereceğim. Kanalımın içeriği bu şekilde olacak. Bugün sizlere günlük hayatta, yani bu görmüş olduğunuz, benim yapmış olduğum saç dalgasının yapımını göstereceğim. Çevremde duyduğum kadarıyla doğal saç dalgası için zor diyorlar yapımını, fakat hiçbir zorluğu yok. Sadece birkaç püf noktasını bilmeniz yeterli olur. Şimdi ilk aşamaya gelelim. Öncelikle yıkamış olduğunuz saçı güzelce tarıyoruz tamamen açılıncaya kadar. Ve tararken saçımızı ortadan ikiye ayırıyoruz ki daha düzgün bir şekilde tarama sebebiyet versin. Tamamen taradığımız saçımızdan sonra ikinci aşamaya geçiyoruz. İkinci aşamada saçımızı kurutuyoruz. Fakat kurutacağımız miktar tamamen kurumaması gerekmekte. Sadece çok az bir miktar, kurumadan bir önceki miktar kadar bir nem olması gerekiyor. Eğer fazla nemli bırakırsanız fakat saçı maş, maşa hiçbir şekilde tutmaz, salar. Bu da istemeyeceğimiz bir durum zaten. O yüzden e, tamamen kurumadan bir önceki nem miktarına ulaşırsanız hemen bırakın kurutmayı. Tamamen yani bu şekilde dediğim oranda kuruttuktan sonra üçüncü aşamaya geçiyoruz. Üçüncü aşamada ise durulanmayan e, saç bakım kremini bir miktar elimize alıyoruz. Ne kadar miktar oldu videonun ilerisinde gösterdim zaten. Sonrasında bir miktar aldıktan sonra saçımızı güzelce uçlardan diplere doğru iyice yediriyoruz. Fakat hiçbir şekilde diplere sürmememiz gerekiyor. Çünkü dibe sürdüğümüz takdirde saça bir yağlı görünüm verir ve yağlandırır. Bundan dolayı sürmeden diplere, böyle en uçta bol olacak şekilde diplere doğru geldikçe azalacak şekilde saç bakım kremini uyguluyoruz. Tamamen uyguladığımızdan emin olduktan sonra dördüncü aşamaya geçiyoruz. Dördüncü aşamada öncelikle saçımızı enlemesine ortadan ikiye bir tokayla tutturuyoruz. Altta kalan saçlarımızı maşayla azar azar alıp maşa yapıyoruz. Maşanın sıcaklığı yüz seksen derece olsa bir de saçınızı on saniye kadar bekletseniz yeterli olur. Saçın her tarafını bu şekilde yaptıktan sonra ayırmış olduğumuz diğer tutamı salıyoruz ve aynı işlemi o saçlara da uyguluyoruz. Saçları uyguladıktan sonra bütün saçlarımız bittikten sonra geniş aralıklı bir tarak ile saçımızı güzelce tarıyoruz. Bunda hiç çekinmeyin bozulacak diye, bozulmuyor. Gördüğünüz üzere böyle bir şekil alıyor. O yüzden hiç tereddüt etmenize gerek yok. Fakat geniş aralıklı olsa iyi olur. Yoksa bozulabilir. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra da saçımız zaten gördüğünüz üzere oluyor.
Ben şöyle söyleyeyim, hiçbir şekilde saç spreyi kullanmıyorum. Kullandığım tek zaman özel günlere giderken. Onun dışında günlük olarak kullanmayı tercih etmiyorum. Zaten bunun nedeni de şu şekilde. Üçüncü aşamada benim söylemiş olduğum saç bakım kremi burada devreye giriyor. Ben saç bakım kremi olarak Pantene Pro V yedi yirmi dört yoğun bakım kremini kullanıyorum. Yorgun, yorgun demişim pardon, belirgin bukleler sağlıyor bu. Bunu benim kullanmış olmamın en büyük sebebi şu şekilde. Saçı maşa yapmadan önce uyguladığımız için saçın hiçbir şekilde yanmasını engel olmuş oluyor. Yanmıyor yani saçınız veya en aza indirgenmiş oluyor yanma miktarını. Onun dışında bu yapmış olduğunuz dalganın gün boyu gerçekten dayanmasını sağlıyor. Ondan dolayı saç spreyi zaten kullanmama gerek kalmıyor. Ve onun dışında saçlarımız sizlerde de oluyordur belki, elektriklenmeler oluyor. Bu da elektriklenmeyi önlüyor. Bundan dolayı bu özellikle doğal dalga yapımının en büyük püf noktası benim açımdan bu tarz bir şey kullanmak. İlla ki Pantene'i kullanmak zorunda değilsiniz. Farklı durulanmayan bakım kremlerini de siz rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hiçbir sorun teşkil etmez. Bu şekilde şimdi de size bu yapmış olduğum saçımın kısaca uygulama kısmını videoda göstereceğim. Kısaca izleyelim bakalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uygulaması çok basit. Yapacağınız her şey çok basit. Fazla bir zamanınızı da almıyor. Bunu kendiniz kullanmak istediğiniz zamanlarda rahatlıkla kullanabilirsiniz bu saç modelini. Ben çok seviyorum ve sürekli kullanıyorum. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.